Pazar yerlerinde bulunmalı mıyız? Bizim yapmış olduğumuz etkinliklerde, işte KOBİ E-Ticaret Zirvesi'nde olsun, diğer etkinliklerde olsun en çok sorulan soruların başında aslında pazar yerlerinde bulunmalı mıyız sorusu geliyor. Biz bunu her zaman şu şekilde yorumluyoruz. Sizin markalaşmanız adına, markanızı büyütmeniz ve kendi markanızı konumlandırmanız adına bizce bütün pazar yerlerinde bulunmalısınız. Hem N11'de hem GittiGidiyor'da hem de Hepsiburada'nın pazar yerinde ürünlerinizi satışa sunmanız, oradan satış sağlamanız, sonrasında mağazanızdan bu ürünleri gönderirken doğru bir kurguyla, bu bir hediye çeki olabilir, poşetin üzerinde kendi e-ticaret sitenizin adresini yazmak olabilir. Bu tip konulara dikkat ederek aslında pazar yerlerini sizin bir pazarlama aracınız olarak kullanabilirsiniz. Evet, bence bütün pazar yerlerinde yer almak satışlarınızın artması adına çok büyük fayda sağlayacaktır. Ve bunu markanızın konumlandırmasıyla birleştirdiğiniz zaman çok daha büyük faydalar sağlayacaksınızdır.